Evet sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz. Mount and Blade iki ve de Mount and Blade Bannerlord iki diyeceğiz. Kuzeylerin dokuzuncu bölümü. Evet, çok farklı şeyler oldu, çok farklı şeyler oldu. Artık nihayet e, Kuzeylerden kopmanın vakti geldi. O da nedeni ise, hatırlar mısınız bundan birkaç bölüm önce ben ne demiştim? En çok İslam Zeonika ve burayı hani imparatorluk kendi başıma kurarsam burayı başşehir olarak ilan etmek isterdim. İyi ki de burayı almışım abicim. Yani kazanmışım diyeceğiz. Şurası da benimdi. Amitatius da benimdi ve Rotaya da benimdi. Sonra savaşlar oldu abicim. Rotayı kaybettik. Yani destek, hiç destek gelmedi abi. Amitatius'u kaybettim ve sonra geri aldım. Ee, oylama oldu abicim. Ee, ben alacağım sanırken baktım başkasına verdi. Orada daraldım yani, yemin ederim daraldım yani. Çok ayıp oldu. Yani sonuçta ben alıyorum tekrardan burayı. Ama öyle yaptığı için çok sinirlendim. Ama neyse. Torios Kalesi halen elimde. En azından iki kritik noktalarımız var bizde. Strateji noktalarımız. Şu an görüyorsunuz Kuzeyitler tekrardan Batanya'ya karşı savaşa çıkmış. İlan etmiş. Ve şöyle bakarsak Kuzey İmparatorluğu bir bölgeleri kalmış. Sibir, Sivir. Evet, e, farklılık geldi bu oyunda. Güncelleme geldi. Nihayet, nihayet istediğim şey, e, örnek olarak şimdi bir görev alıyoruz. Görevde e, kızın konuşmasını duydum. Orada çok şaşırdım. Yani cidden çok şaşırdım ve sevindim tabii ki. İstediğim budur abi diyeceğim yani. Okumak istemiyorum yani. Dinlemek istiyorum. <laughs> Evet. Batanyalılara karşı savaş. Şimdi size bir görevimi göstereyim. Evet, görüyorsunuz ne diyor abicim burada. Şimdi iki sene seçeneğim vardı. Ya buna giderdim Azagos veyahut da bir başka bir kadın var. O da imparatorluğa sadakatli var. Ve ben tabii ki imparatorluğa karşıyım. Yani e, o yüzden onlara karşı bir krallık kuruyoruz. Efendime. üç klan rütbesi ulaştı abi, sen oradayız. yüz birim, evet, kolaydır. Bağımsız bir klan ol dedik mi tamamdır abicim. Yani kendi imparatorluğumuzu kuracağız. Hemen şöyle bir krallıktan ayrılan tüm mülklerini elinde tut. Tabii ki canım. Eğer bunları tutarsa elimde o zaman bana savaş ilan etmiş oluyorlar. Evet, ne yapalım ne edelim abicim yani. Ee, güçlü müyüz lan? Kuzeytlere karşı şimdi kafa tutmak da yani gayet zor, kolay değil. Ama deneyeceğiz abicim ya, mecburuz. Hı.
Harika. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Hepsi iniyor. İlişkimiz hep iniyor abicim. <laughs> Evet, mavi tekrardan. Hakiki şey rengimize kavuştuk. Güzel. Wow. Evet, Hunlar Kuzeyit'le tek etti abicim. Olur böyle şeyler. Ve onlar bana savaş. Evet. Olabilir, olabilir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? E, Kuzeyitlerden zaten burası benim dediğim gibi Amitat'ı geri alacağız ve girip şu Herdoge Kalesi'ni alacağız. Paramız çok güzel zaten, e, gördüğünüz gibi. Zionik'e bir girelim, şöyle bir göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Ne diyor abi, dur bakayım. E, şehri yönettik mi? Bakarsanız buraları hepsini ben inşa ettirdim arkadaşlar. Seviye üçe hepsini e, topladım. Sulamadan gidiyoruz. Gıda üretimi artı bir bonus. Gördüğünüz gibi erzak falan hepsi güzel. Şu an bu şehir dört dörtlük abicim. Evet, kervanı oluşturalım ve İfade Wanderer, ona verelim görevi. Hadi eyvallah. Hun İmparatorluğu bitti. Güzel. Daha güzel isim böyle. Hun İmparatorluğu abicim. Klanlar bir tek ya benim. <laughs> Üyeler beş kişi. Aha. Kuzeytlerden de barış olduk ha. Güzel. Aslında güzel değil de keşke burayı alsaydım ilk öncelikle. Ondan sonra güzel derdik de. Ee, neyse, ee, neyse. Şimdi buradan işte yavaş yavaş başlayacağız arkadaşlar. Şimdi kime saldırıp kime saldırmayacağımızı diplomasiden çok yavaş, sakin, böyle güzel bir şekilde gitmemiz lazım. Yani ise e, tehlikeli altında olabiliriz. Evet, görüyorsunuz ki of, Güney İmparatorluğu çok büyük ya. Benim onlara karşı yani gücüm yeterli değil. Şimdi hedefi bir biletim size. on iki Kalesi, Poros. Yani tüm şu sahil kenarlarını almak istiyorum abicim. Bostrum böyle gelip e, Tamnu Kalesi, Razi, şuraya aldık mı? Yani bayağı bir stratejik noktamız harika olmuş olur. Bir de Hüsnü full kalacağız tabii ki. Ondan sonra barış ilan edeceğiz. Olmazsa devam edeceğiz tabii ki. Tabii ki yani düşmanı ta, ta yok, yok edene kadar. İlk önce şuraya bir yağmalayalım. Aslında ooo, şuna bakar mısınız ya? Şöyle bir duralım, bir, bir kamera çekinelim arkadaşlar. Say cheese. <laughs> Evet, diyeceğim şu. Wow. Wow, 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 wow. Saldırın oğlum, saldırın, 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 saldırın. Ho, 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 ho.
Bir şeyler anlatıyordum abi. Niye kesiyorsunuz lan beni? Ha? <laughs> Ya diyeceğim şu. Fethettiğiniz yer aslında yağmalak iyi değil de ama neden bunu yapıyoruz? Çünkü e, gıdamız yok abi. Çok az gıdamız olduğu için ya burayı yağmalayalım. Erzakları alalım. Savaşımız yani daha kolaylaşır. Kimse kaybetmedi değil mi? Güzel. Niye kaçıyorsunuz lan? Yakaladım şunu. Ha. Yakaladım abi. Evet. Sen kimsin? Niye bozdun benim kuşatmamı bakayım? Teslim ol. Savaş abicim. Hızlanın. Hızlanın yavrularım. Ha. Çok güzel yavrularım benim be. Şöyle bir gireceğim Allah'ın sana. Uf. Uf. For the Empire ulan. İşte. Vay şerefsizler bak. Kaç kişi gibi giriyorlardı bana. <laughs> Gördünüz mü? Oh. Acayip böyle kick kick verdi bana orada. Ulan. <laughs> Oy. Kendi adamı vuracağız lan yavaş. Geberdi o. Al bakayım eşol eşek. Al eşol eşek. Vuralım. Oha yani. <laughs> Ulan. Şöyle bir girelim abi. Bum. Bir girelim abi bum. Bir girelim abi bum. Abi bum. Al lan. <laughs> Allah Allah. Oy. Ağaçlara saplanıyor bizim kılıç ya. Al bakayım. İt. Oli. İt. Niye teslim olmuyorsunuz lan? Ben size teslim ol demedim mi? Iskaladık lan. Çekil lan önümde eşol eşek. Seni de geberteceğim şimdi bak. Hmm. Vallahi bizim çocuklar geliyorlar, rahatsız ediyorlar beni ya. Savaş bayağı bir etkili ha. Of. Anasını satarım. Çıkar lan şu okunu ha. Ha. Al yayın. Yayı çıkar diyeceğim. Kim vuruyor lan ben bilmiyorum da. İnşallah. Atım vurdum lan. Bak kurban olduğum vay. Şöyle vur abi. Ha.
Dur lan yerinde. <laughs> Of. Vallahi vuruyoruz vuruyoruz da kimi vuruyoruz bilmiyorum ha. Aha indi hatta, gördünüz mü? İyi indi hatta. Vallahi bazen çok korkuyorum, belki kendi adamlarımı öldüreceğim ya. Hadi oldu. Of. Atı vurdu bir. En azından düşman atıydı. O ne lan, şuna bak. <laughs> Of. Çıkar kılıcını tekrardan. Ve... Aa ölmedi yok, kalkanı kullandı bana karşı. Vay şerefsiz. Kaçma lan. Kaçma. Zafer tadını aldım ha. Zafer, bu bizim ilk imparatorluğumuzun zaferidir. <laughs> Uf, vay be. Vallahi iyi hissettim ha, size söyleyeyim. We won! <laughs> Bitti abicim. Helal olsun be çocuklar. Helal olsun. İlk savaşımızı kazandık be. Kaç? doksan dokuz öldü bizden lan. Bayağı bir öldü ha. Yakaladım bunu da. Açıyoruz. Sizi şuraya alayım oğlum. Gelin bakayım.
Movement! Infantry!
Infantry.
Forward!
Şuraya gelin oğlum.
Soldiers!
Hepiniz hazır mısınız lan? Saldırın abi. Yaklaştılar bayağı. <laughs> Şuna bak şuna. Oo! O nasıl ıskalama, gördünüz mü? Ağaca değdim lan. O ne lan? Kaçma lan. <laughs> Harikaydı orada ya. <laughs> Lan. Gelmedi mi daha? <laughs> Harikayız ya. Bu savaşı da kazandık. Çok süper.
Buradan kaçış mı var lan? Buraya geldiniz siz. <laughs> Üçüncü orduyu da yakaladım ha. Çok güzel. Haydi oğlum. Ha orada da bir şey yok. Saldırın abi. Saldırın abi. Ha. Allah Allah. Hmm. Harika. Bacağından vururum işte böyle. Of. Ha iyi vurdum onu. Uf ıskaladık ha. <laughs> Ay be. Uf. Harikayız. Harikayız lan. Kaçarlar şimdi bak. <laughs> Kovalamaca başlasın abi. Önüme gelme lan Allah aşkına. Ha. Ha, kovalayın hepsini. Çok güzel. Kaçma lan. <laughs> Harikasınız lan, kaçın ha. Oğlum. Çocuğumu vurdun yoksa. O ölmedi yok o. <laughs> Şimdi öldü hepsi herhalde. İki kişi öldü bizden. Vay be. İki ordu tam kapımda lan.
Hadi lan yetiş, anasını sattığımın. Ha. Haydi bismillah. Haydi cesur yiğitlerim benim be. Yürüyün be. Elimde çok kötü birimler var ama yani hepsi değil de ama bayağı bir kötü <laughs> birimlerim var, öyle diyebilirim. Hayırlısıyla. Şimdi önemli olan ha, okçuları falan hedef almak abicim. Şöyle biraz Öl ölmedi yok. Vay şerefsiz vay. Ha, öldü en sonunda. Şunları ey niye çekildin lan sen öyle birdenbire? Şunları elimden kadar öldürebilirsem o kadar az adam kaybederim ben. Onun için elini iyi tut. Oğlum çekil be. Aa, çekil. Of. Şans. Evet, bunları mecbur öldürmem lazım ben. Çok büyük tehdit bunlar ya. Ay bir de kulelerden de atış ediyorlar. Toplar atıyorlar abi. Oğlum bir yerinize durun da şöyle vurayım lan. Shit. Geberdi. Geberdi en sonunda. Ah, onu da iyi vurdum orada. Of, ölmedi o. Lan oğlum bir durun lan yerinizde. Tam ateş ediyorum, adam çekiliyor. Öldü. Ölmedi. Yaralandı sadece. Oğlum itekliyorlar baksana. İtekliyorlar olsa çekiliyorlar. Tam ölümden... Aa bak görüyor musun? Bak. Bu şansa bak lan. Şunu ay. Bitti benim elimdeki şeyler ya. Var mı lan burada oklar? Bir bakayım. Atlar iniyor da. Buldum abi, çok güzel. Şşt, alo. O ne lan? O öldü sandım da ölmemiş. Öldü. Ay. Bak kafası ne güzel çıkarıyor orada. Geberecek, tam gebermedi lan. Öldü. O da öldü. Yok, ölmedi. Şimdi öldü. Harika. Aha. Şimdi elit birlikleri geldi lan.
Var mı lan burada başka ok? Dur bakayım. Dop dop dop. Hah. Varmış. yirmi ok. Harika. Bin lan atına. Kırdınız mı lan kapıyı? Az kalsın kırıldı kırılacak. Uf. O ne lan? Bu gördünüz mü hareketi? <laughs> Bum. Bum. Abo. Hah, dur orada. Adam nasıl güzel duvara yaslanmış şöyle baksana. <laughs> Ah, şunları öldürmem lazım abi. Oha. Çok güzel. Hepiniz saldırın şimdi abi. Abo. Sen nereden çıktın lan? <laughs> Giriyorum abi ben de atlan. İçeri böyle hücum. Şöyle bir charging yapalım. Ve bum. Mm. Mm. Öldü öldü o öldü. Hadi tekrardan ve bum. <laughs> Aldık mı lan burayı? Harikasınız lan. Harikasınız abi. Kaçmak yok. Kaçmak yok lan. <laughs> Ha, onu da öldürdük. Oh, aldık lan. Kazandık. Harikasınız yavrularım ya. İyi, çok adam gitmemiş benden. Burayı da aldık. Harikayız arkadaşlar. Evet, harikayız. Şu an savunucular üç. üç savunucu var. Ve yüz kırk dört birim burada yüz, burada da seksen beş. Bunları ikisini hemen yok etmem lazım ama bu bölümde olmuyor çünkü vaktim dolmuş arkadaşlar. Çok güzel yani enfes senaryolar izledik. Ee, yani en azından bir kale aldık. <laughs> Ama çok kara savaşlar oldu, o yüzden öyle vakit harcadık. Ee, efendim şöyle bakarsak evet bizim Kuzeyt'le burayı kaybetmiş.
Şimdi bende iki kale var ve bir şehir var. Efendime. Ee, ilk hedefimize ulaştık. O da şu kalesini aldık. On, on iki. Evet, on iki. Ve Poros'a gideceğiz. Bu şehri alacağız ama bu şehri almadan önce tabii ki e, ordularımız daha daha güçlenmesi lazım. Ve diğer e, tüccarlarım, e, kervancılarım diyeceğim, e, adamları geri çağırıp onlara da general ilan edip orduları vereceğiz onlara. Çünkü bu iki orduyla olmuyor. En az dört beş ordumlu olmamız lazım efendime. Gelirimiz çok güzel. Bakıyorsunuz. <laughs> dört yüz otuz altı K. Yani e, param hiç bitmez yani. Yani her turda böyle para geliyor bana. <laughs> Çok güzel para geliyor. Efendim, o dediğim gibi o konuda sıkıntımız yok ama e, askeri de sıkıntımız var şimdilik. E, yeterince adamımız yok. Vallahi doğru seçim yaptım bilmiyorum ama umarız. E, baksanıza adamlar çok büyük yani, görüyor musunuz hani? Yani bunlara savaş ilan etmek bayağı bir yürek ister. Evet, delikanlıyız değil mi? Ey neyse. Lütfen her zaman gibi paylaşım, like ve abone olunuz. Diğer görüşmek üzere. Kendinize bakınız.